Arkadaşlar hoş geldiniz. Keyifli bir Grand Swiss turnuvası geride kaldı. Gerçekten oyuncularımız bizleri çok heyecanlandırdı. Yağız Kaan Erdoğmuş altı puanda, Ediz Gürel beş buçuk puanda turnuvayı tamamlamayı başardılar ve reytinglerine reyting kattılar. Gerçekten çok çok güzeldi ve Şahriyar Mamedyarov da Azerbaycan adına inanılmaz işler yaptı ve Şahriyar Mamedyarov yedi puanda turnuvayı tamamladı. E, reytingine bir puan eklemiş oldu ama e, oynadığı tüm karşılaşmalarda o kalitesini hissettiriyor ve son karşılaşmayı da tabii ki kazanarak kapatmak istedi. İşte o karşılaşmada Şahriyar Mamedyarov'un rakibi Oparin. Oparin'e karşı C dört ile başlıyoruz ve Oparin burada E altı ile karşılık veriyor. Oparin bu arada e, Fabiano Caruana ile çalışıyor. O yüzden o da kendisi de özellikle açılışlarda çok çok önemli birisi. E, C dördün ardından E altı ve at C üçten sonra da D beş hamlesi geldi. Ona karşılık D dört ve at F altının ardından C çarpı D beş, E çarpı D beş ve artık buradaki fili ya F dörde ya da G beşe attıktan sonra beyazlar E üç oynamak isteyecekler ki o fil G beşe gitti. Fil E yedinin ardından şimdi E üç ve C altının ardından da fil D üçte gelişim devam ediyor ve devamında muhtemelen bu atı bir yere atacaksınız ve belki vezir C iki ile uzun rok veya kısa roku değerlendireceksiniz. Şimdi burada at B D yedi ile gelişimi siyahlar devam ettirdi ve vezir C iki hamlesini görüyoruz. Vezir C ikiye karşılık Oparin at H beş hamlesini oynadı ve at H beşten sonra artık buradaki fili kaçabileceğiniz bir yer kalmadı. Fili F dörde koyarsanız at F dört olacak. Dolayısıyla fil çarpı E yedi belki de tek seçenek olarak gözükürken Şahriyar Mamedyarov kendi stiline uygun o hamleyi oynuyor ve H dört ile birlikte burada bir piyon feda etti. Hatta belki iki piyon feda etti. Nasıl mı? Burada siyahlar fil çarpı G beş alabilirler. H çarpı G beşin devamında vezir G beş ve at H üçün devamında da aslında vezir G ikiyi de alabiliyor ve ona karşılık da burada uzun rok var ve uzun roktan sonra da kale D G bir hamlesiyle beraber önce tabii ki vezir istenecek ve arka sıralarda da burada artık çok güzel bir istekler doğacak. Dolayısıyla tabii ki fil çarpı G beş ve devamını oynamak Oparin için birazcık tehlikeli. Dolayısıyla H altı hamlesini oynadı. Fil çarpı E yediye zorladı konumu. Vezir çarpı E yediden sonra at F üç oynanıyor. At F üçe at B altı ve artık filin de G dörde gelmek istediğini görüyoruz ki uzun rokunu ardından fil G dört hamlesi geldi. Şimdi tabii ki atı E beşe atmak isteriz ama fil çarpı D bire izin vermek istemiyoruz. Dolayısıyla burada Şahriyar Mamedyarov kale, G, kale D G bir hamlesini oynayarak aslında ilerleyen zamanlarda ben at E beş oynamak istiyorum diyor.
Ve at E beşe karşılık eğer fil çarpı F üç alırsan, daha doğrusu at E beş oynanmasın diye fil çarpı F üç alırsan da G çarpı F üçün devamında aslında kalenin hattı açılmış olacak ki bu oynandı ve Oparin ters kanatlara rok atmak istemiyor asla. O yüzden uzun rok attı ve uzun roktan sonra da F dört ve devamında fil E iki, sonrasında da kalenin G yediye aldığı varyantları izleyebiliriz. O yüzden bir tane G altı hamlesi oynandı ve aynı zamanda belki de F beşin de bir noktada aslında yürüyüşü kesilmiş oldu. Ama G altıdan sonra yine bile Mamedyarov burada F beş hamlesini oynadı. F beşten sonra G çarpı F beş, fil E ikiye çekildi. Ver oradaki atı dedi. At F altıya da vezirle F beşi almış oldu. Şimdi at B D yedi, tekrardan fil D üçe geldi ve at E sekiz ile beraber konumu birazcık daha düzenlemek istiyor. At muhtemelen D altıya gidecek ve buradaki veziri isteyecek. O zaman da vezir F dört ile beraber en azından şahın buralara gitmesini engellerim. At D altıya da sürekli açmazda belki bırakabilirim diye düşünüyor olabilir. At D altı yeniden gelindi. Şah B bir hamlesi geliniyor ve vezir F altıdan sonra biz vezirleri kesmek istemiyoruz. Vezirimiz bu çaprazda çok güzel ve buna karşılık da hemen vezir H iki hamlesi oynandı. Şimdi vezir H ikiden sonra artık siyahların da yavaş yavaş oyunda bir şekilde gelişmesi lazım. Kale H G sekiz, gel kaleleri keselim diyor. G hattını sadece sana bırakmayacağım. Ona karşılık da Mamedyarov burada taş kesmeye hayır dedi. Kaleyi C bire attı ve burada ufak bir tuzak var. At çarpı D beş istiyorsunuz ve C çarpı D beş alamayacak çünkü bir açmaz var. Dolayısıyla at D beş hamlesi önemli ve vezir de isteyecek. Dolayısıyla at B altı ve D beşteki oradaki piyon savunuldu. B üç hamlesi geliyor. At C dörde konamayacak hiçbir zaman ve kale G yedinin ardından da at E iki hamlesi geliyor. Tabii ki e, kaleleri burada belki çiftlemek bir seçenek olabilir ama her zaman burada bu tehdide D altının istenmesine birazcık önem göstermeniz gerekiyor. At bu arada E ikiden dönerken de aynı zamanda at F dört ve at H beşe de bakmış olacak. Şimdi at E dört hamlesi geldi. At E dörtte beraber F iki isteniyor. At F dörtte beraber F iki bir, bir şekilde savunulmuş oldu. Artık vezir buraya bakamayacak çünkü. Vezir E yedi hamlesi tabii ki at H beş çatalından kaçmak istedi ve F üçte o at kovulduktan sonra at D altıya, şimdi kale H E bir. Yani beyazlar son hamlelerde o kadar istekli ki sürekli siyahlar beyazlara göre aslında konum alıyor. İşte F üçe beraber atı kovuyorsunuz. Kale şimdi E bire geldi. E dört oynamak isteyecek ve şah, yani burada bence pek de güvenli kalmadı. Şahın belki bir tane B sekiz, devamında da hemen A sekiz oynayabilmesi lazım ki bilgisayar burada en doğru hamlenin burada şah B sekiz olduğunu gösteriyor. Kale H E birden sonra şah B sekiz geldi ve şah B sekize de bir tane A dört hamlesi ve devamında A beş ile beraber buradaki atın Bir noktada ayarlarıyla oynamak istiyor. O yüzden hemen at A sekiz dönüldü burada. O A dörtten sonra A beşi görmek istemedi belki de. Şimdi E dört hamlesinden sonra D çarpı E dört, fil çarpı E dört ve ilerleyen zamanlarda da D beş, at D beş ve sonrasında da bu çaprazın bakışı, yani ve bu dikeyde kale çok çok güzel duruyor. Fil de bu çapraza bakıyor. Gerçekten beyazın konumu çok iyi. Tek bir tane hamle var. O da vezir C yedi. Bu çaprazı kapatmak istedi ve en doğru kararı da verdi. Ve buradan sonra D beş hamlesini görüyoruz. D beşe karşılık belki de son çare at çarpı E dört almak ve buradaki fili kesmekti. Fakat ona karşılık C beşi oynadı. Şimdi C beş hamlesinden sonra e, beyazlar at H beş ile beraber öncelikle ver o kaleyi dedi. Kale gitti. At F altı ile bir daha ver dedi. Kale tekrar aynı yere döndü ve aslında F dörtteki atı F altıya yerleştirerek çok iyi bir iş yaptı. Tempo ile beraber bunu yaptı. Hala sıra beyazdı. Şimdi kale G yedinin ardından bir tane fil D üç hamlesi geldi. Şimdi fil D üç ve e, fil D üçün devamında acaba bir tane at E dört mi isteniyor? Ona da bakmak istiyorum ama E, muhtemelen filin belki yeri böyle hani boşaltılmış olabilir. Aynı zamanda fil bu çaprazda kullanılacak mı? Tam olarak birazcık bakmak lazım. Belki kaleyi burada mı kullanmaya çalışacak ama at E dört sanki daha mantıklı geliyor e, gibi geldi. At B altı hamlesi geldi siyahlardan. Çünkü siyahlar da bir noktada burada hani piyon sürmeden bir hamle yapmak istiyor ve beklemek istiyor ki o hamle at B altı olarak düşündü. Çünkü A beş hamlesine tekrardan atı dönebilecekti ki öyle de oldu. At B C sekize gittikten sonra da buradaki hamle B dört hamlesi ve B dört ile birlikte aslında alamıyorsunuz. Yani daha doğrusu şöyle, vezir A beşi almak isteyecekti. B dört ile birlikte bunu koruduk ve alamıyorsunuz çünkü kale çarpı C yedi hamlesi var. Dolayısıyla B dörde karşılık birazcık daha beklemek adına at E sekiz oynandı. Şimdi at E sekiz hamlesi vezirleri belki de kesip oyun sonunda eşit bir yerde bırakmak istiyor ya da en azından buradaki tehditlerden kaçmak istiyor. Çünkü kalenin burada C hattında vezire özellikle bakışı birazcık sıkıntı olabilir. Dolayısıyla vezir çarpı C yediye at çarpı C yedi alıp devamında ise buradaki D beşi düşürmeye çalışıp oyunu beraberliğe getirebilirim diye düşünüyor Oparin. Burada kale C beş hamlesi geldi. D beş şu anda tutulu. Kale G üç ile beraber ver F üçü dedi. Tabii ki birazcık daha aktif bir aslında konum kaldı ama bir piyonu o aktif aktivite karşısında kaybetmiş oldu. Fil F beş oynanıyor ve fil F beşten sonra aslında düşünülmeyen bazı durumlar var burada. Tabii ki Buradaki kaleyi kovarım. Sonrasında da at D beş, at D beş ve kale D beş ile beraber rahatıma bakarım diyor olabilir Oparin. Fakat B altının devamında aslında burada hiç yoktan gelen bir hamle var. Ve Mamedyarov tabii ki bu hamleyi çoktan ayarladı ve o hamle bir kale fedası. Yani Mamedyarov'un fedalarını çok seviyoruz. Bu tarz oyunda, baskılı oyunda işte bunlar geliyor. Mamedyarov'dan kale çarpı C yedi hamlesi geldi. Kale çarpı C yedi, kaleyi ata çaktı. Şah çarpı C yedi hamlesine de bir tane kale C bir. Şimdi eğer şah D altı ile beraber buraya gelirsen at E dört ile çatala geliyorsun. Onu da gösterelim. At E dört ile beraber çatala geliyorsun. Dolayısıyla bir de şöyle bir şey var. Şah D altı. Hani gelip bir de bunu istesen at G üçte burayı tutmuş oluyor. O yüzden bu olmuyor. Dolayısıyla başka bir şey bulmak lazım. O da şah B sekiz. Ancak şah B sekize gidiyor. Ve şah B sekize gidince de fil C sekiz buradaki e, aslında at alındı. E, mecburen geri almak zorundasınız. E, kale çarpı C sekiz alınca da bir tane at D yedi şah. Ve şah burada ancak B yediye kaçıyor. Tabii ki kaleyi korumak için. Ama şah B yediden sonra da bir tane A altı ile beraber saptırıldı. E zaten şah A sekiz giderseniz burada mat olacaksınız. Dolayısıyla bu olmuyor. Şah A altıyı aldıktan sonra da kale C sekiz. Yani şu kale C yedinin devamında her şey hesaplanmış. Kale C yedi, şah C yedi, bir tane kale C bir. Böyle geldiniz. Heh, başka bir şey olabilir miydi? Mesela bunu almak yerine belki önce bir kale F üç ver bunu, sonrasında ver bir şeyler diyebilir miydiniz? Ama ona da at D yedi çıka geliyor. Kale D yedi almazsanız mat oluyorsunuz. Çünkü şah A sekiz A altıya fil B yedi mat olacak. E mecburen kale D yedi, fil D yedi, ancak böyle mat oluyorsunuz bu sefer de. E dolayısıyla buradan kaçış yok gibi. E, bir daha gelelim. Kale C yedi patlatalım. Kale C yedi, şah C yedi. Buralar hep hesaplı. Kale C bir. Buradaki atı aldık. Rakip aldı, at D yedi şah, şah B yedi, A altı şah çektik. Şah A altıya kale C sekiz artık boşta kaldı. Bir tane at fazlayız. Kale F üçü aldı buradaki piyonu belki ama at E beşten sonra ver kaleyi, kale D üçte gelemezsin ve devamında ver D altı D yedi diyor. Belki burada bir tane şah çekilebilir ama şah C iki geldik ve bir tane daha geldikten sonra artık şahlar da yok. Ancak kale F bir belki oynayabilirsiniz buradan tutabilmek için. Ama ona karşılık da buradaki kaleyi tabi bir de öyle bir şey yapmak lazım. Yani kale C birden kaçmak lazım. Ve onu da kale B sekiz ya da belki işte kale E sekiz, kale F sekiz kaçarak sonrasında buralarda yapabilirsiniz. Kale D bir ile tutarsanız da at D üç var. Artık burayı tutma ihtimaliniz kalmadı. Dolayısıyla at E beşten sonra Oparin artık bu turnuvada benim için bitti dedi ve oyunu terk ediyor. Şahriyar Mamedyarov iki bin yedi yüz kırk dokuz performansla birlikte turnuvayı tamamladı.
Ona çok güveniyoruz. Umarım Dünya Kupası'nda ilk üçe girerek, yani daha doğrusu işte yarı final, üçüncü olabilir. Belki final oynayabilir, belki kazanabilir. Dünya Kupası'nda güzel bir başarıyla birlikte adaylar performansı izlemek istiyoruz. Heyecanlıyız. Mamedyarov'u da buradan tebrik ediyoruz. Tıpkı Yağız Kaan Erdoğmuş ve Ediz Gürel gibi. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.